Bakayım buraya. Umarım bana vurmaz. Bakayım. Burada yok. Onu sefer yapmayacağım. Bunu umarım küfür etmiyordur. Öldüreyim mi lan seni psikopat alır. Psikopatım var ama. Adam oraya alıyor. Öldürsünler. Sevmiyorum çünkü onları. Aa, düştüm. Tamam, bir şey olmaz arkadaşlar. Böyle de gidiyoruz. Ben buradan hızlı gidiyorum. Koş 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 koş. Tamam, buradan böyle, buradan böyle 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 böyle. Oh. Tamam. Arkadaşlar bu nerede ya? Arkadaşlar bütün eldivenleri gösteririm nasıl alındığını. Tavayı da gösteririm de tava bende olmadığı için birazcık zor göstermem. Bir de oraya gitmek de zor. Arkadaşlar bir daha server değiştireceğim. Arkadaşlar sizi yormamak için ben server değiştireceğim. Eğer bulursam şey yapacağım. Videoyu başlatacağım, görürsünüz. Allah, videoyu dondurmadım. Ay bir daha girdim de yanlışlıkla girdim, hadi bakalım. İsterseniz ben baktığımda bulursam gideriz. Arkadaşlar kaç saatte server değiştirdim. İki tane server, abartmayayım. Ve buldum. Arkadaşlar kenarlara koyacağım burada kodları. Kenarlarını koyacağım. Kenarlara. Bu. Bakalım sunucuda kaç kişiyim. Bakayım video. Heh. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Bakayım. Bu arkadaşlar. Ve gittim. Şimdi arkadaşlar ne yaptığınızı göstereceğim. Hemen dur arkadaşlar. Benim telefon böyle oluyor. Evet arkadaşlar geldim. Bu, buradan gidiyoruz. Sonra buradan geçiyoruz. Böyle. Böyle geçtikten sonra buradan dönüyoruz. Sonra buradan çıkıyoruz. Ve arkadaşlar karşınıza böyle şey çıkacak. Buna basıyoruz, basar basmaz hemen kaçıyoruz. Şu an hiç güvenli değiliz arkadaşlar. Şu an peşimizde canavar var.
Şimdi arkadaşlar eğer şansınız yüksekse bilmiyorum onu tam. Buradan şey geliyor. O istediğiniz işte o eldiven geliyor buraya böyle yerden çıkarak. Onun üstüne tıklama, tıklayarak üstüne gidip üstüne tıklayacağız. Ve bir anda ısınlanacağız ve oyunun lobisini ısınlayarak alacağız. Ben de bir, bir canavarı göstereyim arkadaşlar bilmeyenler için. Nerede lan? Ana! Ah! Abi ben Suri. Esta bum bum. Sakın sakın. Suri değilim arkadaşlar. Sakın korkudan dedim. Ve arkadaşlar sonra arıyoruz. Buradan geliyoruz, arıyoruz onu. Geliyoruz, arıyoruz. Sonra da istediğiniz hediyenin şeyi de var burada. Göstereyim. Nerede la o? De arkadaşlar ben de size bunları tam. Arkadaşlar bunda başka bir video konusu. Bende yok çünkü bunun için bu lazım. Bilmeyenler için bu lazım. Ama onu da sonraki videoda göstereceğim. Şimdi arkadaşlar ne yapıyorsunuz derseniz, nerede o eldiven? Bunlar hepsi var bende. Bu var. Nerede oğlum bu? Bunu arkadaşlar çok istiyorum. Ulan Allah, adama bogi. Lan lan koş koş. İşte arkadaşlar benim olduğu için almayacağım da. Oğlum ne oluyor? Boş verin. Benim olduğu için gerek yok. Bakayım, gitmemişler zaten. Bir de Grover aldı. Boş verin arkadaşlar, videoyu uzattım. Bunu arıyoruz. Özelliği çok farklı. Bir sürü özelliği var arkadaşlar bilmeyenler için. Adam adam zenginmiş. Şimdi ne yapıyoruz dersen bunu... Aa! Burada arkadaşlar eldivenin burasına basılı tutarsak e, şeyleri var. Bir de oyunu Türkçe yapın. Şimdi bekliyoruz özelliğini. Birazcık kötü olabilir. Özelliği güzel ama birazcık kötü hareket yapıyoruz. Göstereceğim. Ya oğlum! Arka adam adam lazım arkadaşlar. Adam iki tane ikisi daha aynı var. Tamam. Ya oha bir durun be. Bir gösteremedim. Bekle, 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 bekle.
Ve ya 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 arkadaşlar bir yapamadım. O da arkadaşlar bunun bir sürü üç tane ya da dört tane özelliği var. Galiba dört tane en fazla. Ya basamadım. Arkadaşlar kötü bir hareket yapıyor. Onu bakmayın siz. Bu hızlı geçiyor birisine vurursa. Ya size özelliğini gösteremedim. Evet arkadaşlar böyle bir özelliği var. Dördüncüden üçüncü. Hadi ya nasıl basamadım onu, ben bastım ya. Arkadaşlar işte bu maalesef gösteremiyorum galiba. Sonuncu denemem. Bir daha eğer bana vururlarsa yapmayacağız. Rob'un nasıl alındığını gösteririm arkadaşlar. Rob, rob, rob yok bende. O bayağı bir uzun sürer. Ya. Aa, yeter lan. Bekleyin arkadaşlar. Ya bir oynayamadım bir. Burada arkadaşlar şey yok. Adamın radyo var, o yüzden radyodan geliyor ses. Hadi vur vur ya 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 ya. Arkadaşlar bu arada dediğim eldiven bu. T-Flex bunda mıydı? Bunda ne var? Bu ne lan? Durun arkadaşlar. Yes! Arkadaşlar böyle bu üçüncü. Ben yapamadım ama ne yapıyor dersem adamı bayağı bir uzağa atıyor ve adamı düşürüyor. Bir tane daha özelliği var. Onu da göstereyim. Oğlum ne yapıyor adam? Ha bu gerçek değil. Lan! Arkadaşlar özelliği bu. Siz YouTube'dan bakarak diğer özelliklerine de bakabilirsiniz. Ben tam bilmiyorum. Bir tane daha özelliği var. Onu da göstereyim. İki tane diğer özelliğini bilmiyorum. Hemen göstereyim. Bu özellik bir tanesini işte E'ye basarak bile sana vurursa oluyor. İkinci özellikte arkaya geçip adama vurursan, arkaya geçip adama vurursan oluyor. Yani böyle olacak. Adam duruyor. Yapamadım onu. Bekle bekle. Git oğlum yanından. Tamam. Şimdi gel gel arkadaşlar, video boss'u uzattık. Özelliği nasıl basamadım? Bu yapmamam için ne oluyor oğlum? Bir videoyu kapatamadım, öldüm zaten.
Ne oluyor? Ya arkadaşlar son deneme işte, onu da göstereyim. Sonuncu. İşte arkadaşlar şöyle. Bu adam diye düşünün. Elinde de şöyle bir şey var. Sonra da ben hızlı yapıyorum. Ee, sen de onun üzerine böyle atlayacağız arkadaşlar. Böyle. Çok güzel çizdi. Sonra eldiveni de alıp adama böyle vurursak adam da size böyle tam vuracak, vurursa ee, bir anda şey oluyor. Göstereyim onu da hemen. Ne olacağını göstereceğim. Elin ben de. Tam güzel çizemedim arkadaşlar. Resmim kötü. Bekleyin. Sonuncu diyorum da arkadaşlar ben de size göstermek istiyorum.
お前はもう死んでいる。
Hadi. Vur lan! Vur! Ya arkadaşlar işte böyle adamın arkasına geçerken adam size vurursa bir tane değişik bir şey oluyor. Onu da son kez bu sefer yemin ederim son. Gösteremezsem de boş verin. Ben eldiveni beğendim. Ya bir git mal adam ya. Vuramadılar iyi. Son dedim ölürse bitiyor. Ya oha git la. Dur. Gel. Aha böyle. Böyle arkadaşlar. Adamın arkasını geçerek de böyle vuruyoruz. Arkadaşlar bunu bilmiyordum. Bir tane daha var. Bir tane daha biliyorum. Bir tanesini bilmiyorum onun nasıl yapıldığını. O da böyle. Onu tam yapamadım. Ben, ben onu bilmiyordum aslında. Allah buraya. Ne var orada? Nerede? Nerede? Bekleyin arkadaşlar. Arkadaşlar böyle sarı bir şeye dönüşüyorsunuz. Adamı vuruyorsunuz. Adam da arkasına bakıyor galiba. Sonra da adam uçuyor. Videomuz bu kadardı. Videom bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın ve bay bay.